Bugün karşınızda olmamızın sebebi malum biliyorsunuz. Yaklaşık bir yarım saat önce hocamız Sayın Santos'la ben, Feyyaz hocamız ve yöneticimiz Kaan Bey ile beraber bir toplantı gerçekleştirdik. Şimdi biz biliyorsunuz bir 4 ay önce başa gelen bir yönetimiz ve bu 4 ay içerisinde birçok aşamalar kat ettik ve planlamadığımız birçok şeyle de karşılaştık. Bir kere elimizde ve mevcudiyetimizde bir futbol takımı var. Ve bu futbol takımını ayağa kaldırmak öncelikli hedeflerimizdendi ve bununla alakalı çalışmalar yaptık. Devre arasında önemli müdahalelerde bulunduk. Sayın Santos'la bir anlaşma yaptık ve hedefimiz üçüncülük ve kupayı almaktı. Ama bugün geldiğimiz noktada skorlardan bağımsız söylüyorum. Beşiktaş hiçbir zaman ne içeride ne dışarıda bu şekilde top oynayamaz. Beşiktaş, Beşiktaş gibi oynamalıdır. Futbolda yenilebilirsiniz. Futbolda 97. dakikada gol yiyebilirsiniz ama Beşiktaş her zaman üstün oynayan bir takımdır. Geçen hafta Sayın Başkanımız bunlarla alakalı takımla bir toplantı yaptı. Teknik heyetle bir toplantı yaptı ve aslında gerekli uyarıları net olarak ifade etti. Yani şunu demek istiyorum, biz bu süreci geçen hafta itibariyle başlattık. Bugün çok net belirtmek isteriz. Çok güzel bir Beşiktaş beklerdik. Bu geçen hafta yapılan müdahalenin bir tepkisini beklerdik. Özellikle futbolcularımızdan. Ama geldiğimiz noktada yönetim kurulumuz Sayın Fernando Santos gelmeden önce oy çoğunluğuyla nasıl gelmesine karar verdiyse bugün de yapmış olduğumuz yönetim kurulu toplantısında yine herkesin ortak fikriyle ayrılma kararı alındı. Basın kendisi basın toplantısı yaptı. Daha sonra bizler bir heyet olarak kendisiyle görüştük ve karşılıklı yollarımızı ayırdık. Şimdi yani biz daha yönetim kurulu toplantısı yapmadan sosyal medyada birçok şeyler yazıldı, çizildi. Şimdi sosyal medya gerçekten kullandığınız zaman, doğru kullandığınız zaman güzel noktalara götürecek olan bir yapı. Ama bizlerin vermiş olduğu mesajların doğru anlaşılması lazım. Bakın biz çok açık bir yönetim tarzı göstermeye çalışıyoruz. Ve Beşiktaş'ın çıkarlarını korumaya çalışıyoruz. Ve biz Beşiktaşlıyız. Bunun altını çiziyoruz. Biz Beşiktaşlıyız. Bir Beşiktaş taraftarı ne kadar üzülüyorsa bizler de geceleri aynı acıyı çekiyoruz. Aynı sorunları yaşıyoruz ve bir mücadele veriyoruz. Bugün itibariyle Sayın Santos'la yollarımız ayrılmıştır. Bundan sonra da sezon sonuna kadar Serdar hocamızla, Samet Hoca'nın da liderliğinde devam edeceğiz. Beşiktaş'ın bir kupa hedefi vardır. Bunun için buradan tüm Beşiktaş taraftarına mesajımız nettir. Bundan sonra birlik, beraberlik içerisinde hedefimize hep beraber ilerleyelim. Bu yönetimin önünde bir sezon vardır. Biz daha bir sezon planlaması içerisinde bulunmadık. Biz mevcut takımı ayağa kaldırmak için verilen bir mücadele içerisindeyiz. Ve bu savaşı veriyoruz ve bu savaşı da vermeye devam edeceğiz. Beşiktaş taraftarı birlik, beraberlik içerisinde, bir aile yapısı içerisinde o kupayı da alacaktır. Ligi de en güzel şekilde tamamlayacaktır. Sosyal medyada bahsetmiş olduğum gibi bazı yanlış bilgiler dolaşıyor. Lütfen bizim sosyal medyamızdan net ifadeler söylenmeden, bizlerin ağzından bir şey çıkmadan bu tarz bölücü, bu tarz Beşiktaş'ı ayrıştırmaya iten yaklaşımlarda bulunmayı desteklemeyelim. Bir kontrat konusu söz konusu. Şu anda o çok fazla konuşuluyor. Santos'la yapılan kontrat Beşiktaş'ın belki de son yıllarda yapmış olduğu bir teknik direktörle yapılan çok iyi kontratlardan bir tanesidir. Bizler hem finansal yapıyı düşünmek zorundayız hem de Beşiktaş'ı en üst seviyeye taşıma yolunu düşünecek bir yaklaşım içerisindeyiz. 500 bin euro değil mi? 500 bin euro ve Mayıs ayında başlayacak 5 taksitle tüm hukuksal boyutta süreci noktaladık. Bundan sonra dediğim gibi Beşiktaş taraftarından tek beklentimiz bizim birlik, beraberliktir, destektir. Beşiktaş çok büyük bir takımdır. Beşiktaş gündem yaratır. Beşiktaş ne zaman, nerede karar alacağını çok iyi bilir. Lütfen bize güvenmeye devam etsin Beşiktaş taraftarı. Bugün en çok üzüldüğümüz nokta budur. 25 bin tane Beşiktaşlı buraya toplandı. Biz onlara güzel oyun oynatmak, izletmek zorundaydık. Bizim canımızı bu acıtmaktadır. Ama en kısa zamanda da Beşiktaş'ı en iyi noktaya taşımak için Başkanımız Hasan Arat ve Yönetim Kurulu bütün mücadeleyi verecektir. 7/24 Samet Hocamıza, Feyyaz Hocamıza ve Serdar Hocamıza desteğimiz tamdır. Sezon sonunda da hedefimiz olan kupayı Beşiktaş'a, müzemize getireceğiz.